Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Acil matematik, logaritma ve diziler fasikülünde karma test dördün cevaplarını yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi genel terimi A N eşittir Ee, x n kare artı y n artı z ve B n de birden n'e kadar iki k artı üç şeklinde verilen A N ve B N dizileri varmış. A N B N'e eşit ise x artı y eksi z kaçtır diyor. Hemen yapalım arkadaşlarım. Bir kere A N B N'e eşit ise eşit dizilerin bütün terimleri eşittir. Ya daha doğrusu birinci terimleri birinci terimlerine, ikinci terimleri ikinci terimlerine eşittir. Yani A bir eşittir B bir dersem eğer, bakın n yerine bir yazarsak x artı y artı z ifadesi kaç olacaktır? B bire eşit olacaktır. B bir de bakın n yerine bir yazarsak birden bire kadar olan sayıların toplamı E, K yerine bir, sadece bir yazabileceğiz. Bu sebeple de bir yazarsak direkt B bir ifadesi beş sonucunu verecek. Şimdi A iki eğer B ikiye eşit ise bu sefer de n yerine iki yazacağım. N yerine iki yazarsam burası ne olur? dört x artı iki y artı z olacaktır ve n yerine iki yazarsam bu sefer birden ikiye kadar, yani k yerine bir ve iki verebilirim. bir verirsem beş idi, iki verirsem yedi, toplarsak ne olur arkadaşlar? on iki, çünkü toplam sembolümüz var. Bir de A üç eşittir B üç yaparsam sanırım e, bulacağım. Bakalım üç yazarsak dokuz x artı üç y artı z eşittir. Bu sefer birden üçe kadar değerler vereceğim. K yerine beş, yedi, en son dokuz olacaktır. Az çok tahmin etmişsinizdir arkadaşlarım. Ya da x, e, K yerine üç yazın. üç kere iki altı, üç daha dokuz. Burası da ne olacak? Toplarsak beş, yedi, dokuzu yirmi bir. E, şimdi şundan şunu çıkartırsam eğer beş x artı bir y eşittir dokuz. Bundan bunu çıkartırsam üç x artı bir y eşittir yedi. Çıkarma işlemi yapalım. iki x eşittir iki, x eşittir bir. X yerine bir yazarsam bakın beş, bir, y ne olur? dört olur. Ee, y yerine dört, x yerine bir yazarsak bakın burası dokuz olur. Y yerine dört yazarsak on iki, yirmi bir, z'ye de ne kalacaktır? sıfır. Benden istenen x artı y eksi z bu toplamda beş olacaktır. Evet arkadaşlarım, ikinci sorudayız. A N ve B N aritmetik diziler verilmiş. Buna göre her iki dizinin de terimi olan ortak terim kaç tanedir diyor. Buradan hemen A N dizisinin genel terimini bulalım. iki artı beş çarpı n eksi bir şeklinde yazabilirim. Beşer beşer arttırdığımız için arkadaşlarım ortak farkımız beş. Buradan A N dizisi beş n eksi üç şeklinde yazılır. Bunu iki bin on yediye eşitleyelim ve terim sayısını bulalım arkadaşlarım. beş n eşittir iki bin yirmi. N sayısı dört yüz dört. Yani şurada dört yüz dört tane terim var arkadaşlarım.
Ee, hemen B N dizisini bulalım. B M diyelim, hatta ona B N demeyelim de B M diyelim arkadaşlarım. Ee, bu da ne olur? bir artı altışar altışar artıyor. altı tane M eksi bir. B M dizisi de altı M eksi beş şeklinde yazılabilir. Bunu da hemen iki bin on yediye eşitlersem arkadaşlarım, buradan M sayısı da üç yüz otuz yedi, yani üç yüz otuz yedi tane bu arkadaşımızdan üç yüz otuz yedi tane var. Ya da şundan bulabilirsiniz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Tercih sizin arkadaşlarım. Şimdi diyor ki her iki dizinin de terimi olan ortak terim kaç tanedir? Hemen yapalım. Bir kere dikkat ederseniz ikinci terimleri aynı. Dolayısıyla e, bu arkadaşların genel terimlerini eşitleyelim. Yani beş n eksi üçü. Çünkü burada yazılanlar genel terimlerle bulunabilen sayılar biliyorsunuz. Bunlar ne zamana eşit olur diyor aslında size. beş n eksi üç eşittir altı m eksi beş. Buradan da beş n eşittir altı m eksi iki şeklinde bulunur. Bakın n ve m değerlerini buradan verirsek arkadaşlarım, bir kere ikinci terimleri, yani burada A iki ile B iki birbirinin aynısı. E, hatta her ikisi de kaçtır bakın arkadaşlarım, yedidir. Bundan kaç tane var bunları bulacağız. Şimdi ikiye iki sağlıyor. Ardından M'yi N'nin katsayısı kadar beş beş arttıralım. Bu arkadaşımız yedi olur. Bu arkadaşımız da bunu da, yani N'yi de M'nin katsayısı kadar arttırın. sekiz yapın. altı arttıracağız arkadaşlarım. Bunu da beş arttıracağız. Böyle böyle gidersek sanırım N ve M değerlerini bulabiliriz ki sağlayın isterseniz. Bakın altı kere yedi kırk iki, beş çıkarırsak otuz dört kalır. sekiz kere beş otuz yedi kalır. sekiz kere beş kırk. üç çıkarırsak e, yine otuz yedi mi kalıyor? Bakayım. Yok. altı kere yedi kırk iki, iki çıkarırsak kırk. beş kere sekiz yine kırk. Bakın sağlıyor görüntülü. Hatta şurada iki tane sayı varmış. İkisi de neymiş? kırk. Birisi ama N'ye sekiz verince yani A sekiz oluyor arkadaşlarım birisi. Diğeri de B yedi oluyormuş. Bakın A'nın sekizinci terimiyle B'nin yedinci terimi eşit oluyormuş ve kaç oluyormuş? kırk. Bunun gibi kaç tane var? Hemen bulalım arkadaşlarım. Bir kere N sayısı pardon M sayısı yani B N birisinden dört yüz dört tane var, birisinden üç yüz otuz yedi tane var. Belirleyici olan üç yüz otuz yedi. Doğal olarak iki, yedi, bakın beş daha gidersek on iki, beş daha gidersek on yedi. Bu şekilde gideceğiz. En son bakın iki, yedi, iki, yedi. En son ne yapacağız? üç yüz otuz yediyi deneyeceğiz. Çünkü en fazla üç yüz otuz yedi tane var. Doğal olarak üç yüz otuz yedi verdiğimizde de bu arkadaşımız her türlü dört yüz dörtten küçük olacak. İsterseniz deneyelim arkadaşlar. Ee, doğal olarak kaç tane var hemen bir bakalım. üç yüz otuz yedi son terim. Terim sayısını bulalım.
üç yüz otuz yediden iki çıkaralım. Kaçar kaçar artıyor. Beşer beşer artıyor. bir ekleyelim. üç yüz otuz beş bölü beş ki bu hemen bölelim beşe. Şunun iki katını alın, bir ekleyin. altmış yedi artı bir. altmış sekiz tane arkadaşlarım. Ee, tabii ki şu biri eklediğimde altmış sekiz. altmış sekiz tane M sayısı bulabiliriz. Hatta bunlar kim? B yedi, işte B on iki. Bu şekilde gideceğiz. En son B üç yüz otuz yedi. Hatta altmış sekiz tane diyoruz ya. Bakın buraya e, x yazalım. X eksi iki bölü artış miktarı kaç? altı artı biri de altmış sekize eşitleyelim. Burası ne olur? X eksi iki eşittir altmış yedi çarpı altı. Burası altı kere yedi kırk iki. altı kere altı otuz altı. dört yüz iki yapar. E, x'i de eklersek x eşittir dört yüz dört. Aynen öyle. Bakın burası dört yüz dördüncü. Hatta şöyle bir şey çıktı. Bakın B üç yüz otuz yedi ile A dört yüz dört de ne çıkmış? Aynı çıkmış arkadaşlarım. Ee, ki zaten onlar da iki bin on yedi aynı olduklarını görüyorsunuz. Doğal olarak toplam altmış sekiz tane ne var arkadaşlarım? Ortak terim vardır. Evet, üçüncü sorudayız. A N dizisi A bir eşittir iki ve her n eleman sayma sayısı için A N artı iki eşittir A N artı bir eksi A N şeklinde veriliyor. Hemen yapalım arkadaşlarım. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi ve A sekiz olarak düşünelim. Bakın ne diyor arkadaşlarım? Birincisi iki. N yerine bir yazalım. N yerine bir yazalım. Ne olacaktır? A üç eşittir A iki eksi A bir. Şimdi o zaman A bir eşittir iki ise şuna da x dersem A ikiye. A üçü bulmak için A ikiden A biri çıkaracağım. Yani x eksi iki diyeceğim şuna. İsterseniz deneyin arkadaşlar. Bakın her n eleman sayma sayısı için bir sonraki terimi bulmak istiyorsak bir önceki terimden diğer önceki terimi çıkararak bulacakmışız. Yani üçüncü terimi bulmak için ikinci terimden birinci terimi, dördüncü terimi bulmak için bakın isterseniz n yerine iki yazın. Üçüncü terimden birinci terimi. Şunu bulmak için bundan bunu. O zaman x eksi iki eksi x ne olur? Eksi iki olur arkadaşlarım. Ardından eksi iki olur. Ardından eksi ikiden x eksi iki çıkaralım. Eksi x olur. Eksi x'ten eksi iki çıkaralım. Eksi x artı iki olur. Eksi x artı ikiden eksi x çıkarırsak yine iki olur. Dikkat ederseniz şu altı terimde bir ne yapacak? Tekrar edecek. Bakın ikiye denk geldik. iki ile başladık. ikiye denk geldik. Doğal olarak her altı terimde bir tekrar ettiği için bu arkadaşın ilk kırk iki terimi toplamı sıfırdır diyor. Bir bakalım. Şu altı terimi toplamına bakalım. iki artı x ne olur? Şurası eksi x artı iki.
Bu şununla gider. Bunlar da şunlarla gider. Evet, altı terimin toplamı sıfır oluyor arkadaşlarım. A bir, A iki ve A altının toplamı kaç? sıfır. Her altı terimin toplamı o zaman ard arda gelecek ya, tekrar edecek, sıfır olacağı için e, kırk iki de altının bir katı, yedi tane grup var burada. Toplamları da ne olacaktır? sıfır. Burada ne diyor? A K ile A K artı üçün toplamı sıfır. Yani diyor ki N, K yerine bir yazalım. Birinci terimle dördüncü terim. Bakalım aynı mı? Birinci terimle dördüncü terim toplamı sıfır. K yerine iki yazalım. iki ile beşinci terim. Bakalım x ile eksi x toplamı sıfır. K yerine üç yazalım. Üçüncü terimle altıncı terim. Bakalım x eksi iki ile eksi x artı iki toplamı sıfır. Doğru. E, A K eşittir A K artı altı. Yani diyor ki birinci terimle yedinci terim aynıdır diyor. Hatta yedi yazarsak yedinci terimle on üçüncü terim aynıdır. E çok doğru. Çünkü her altı terimle bir tekrar ediyordu. Bakın A bir ile A yediye bakın. iki, iki. Bundan altı terim sonra ne olacak? A on üç, o da iki olacaktır. Öyle değil mi? Bunlar ne olacak? iki. Bu da doğru. O yüzden doğru cevabımız Edirne. Evet, dördüncü sorudayız. Pozitif terimli bir geometrik dizimiz varmış. A N fx de A bir x kare eksi A üç x artı A iki. Yani bizim o A N dizisinin terimlerinin katsayı yaparak oluşturulmuş bir fx fonksiyonu var. Şimdi e, bu fx fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyon, dolayısıyla parabol belirtiyor. Bu parabolün simetri ekseni iki ki bu nedir arkadaşlarım? Kökler toplamının yarısıdır. Kökler toplamının yarısı iki ise, çünkü şu mesafeler eşit biliyorsunuz. Buradan kökler toplamı ne çıkar? dört. Şimdi kökler toplamını ben eksi b bölü a formülüyle buluyordum. B dediğimiz ifade x'in katsayısı eksi a üç. Bunu eksiyle çarparsak artı a üç. A da x karenin katsayısı a bir. Arkadaşlar bu geometrik dizi a üçü a bir çarpı r kare şeklinde yazarız. Bunu da a bire böldüğümüzde bizim aslında kökler toplamımız r kare. dört. Buradan r artı ya da eksi iki ama pozitif terimli olduğu için biz artı ikiyi alacağız. Şimdi devam edelim. Ee, kökler çarpımını soruyor. Kökler çarpımı c bölü a, yani e, c'si bunun sabit olan a iki. A'sı da a bir idi. Bunu da a bir çarpı r bölü a bir şeklinde yazarsak aslında bize r'yi soruyor. Kökler çarpımı yani x bir çarpı x iki eşittir r. R'yi de iki bulmuştuk. Dolayısıyla kökler çarpımı otomatik olarak iki çıkacak. Evet, beşinci sorudayız. A N dizisi A N eşittir bir bölü iki üzeri bin bir eksi n artı bir olduğuna göre A N dizisinin ilk iki bin bir teriminin toplamı kaçtır? Hemen yazalım arkadaşlarım. Öncelikle n yerine bir yazarsak iki üzeri ne olur? bin Artı bir şeklinde yazılır. iki yazarsak iki üzeri dokuz yüz doksan dokuz artı bir. Bu şekilde devam edeceğiz, değil mi? Ardından bakın iki bin bir terim var ya burada. Sol tarafta bin terim, sağ tarafta bin terim, toplam iki bin. Burada da bin birinci terim var. Öyle değil mi? Tam ortadaki terim bin birinci. Bir de bin bir yazalım bakın arkadaşlarım. bir bölü iki üzeri bin bir eksi bin bir, iki üzeri sıfır artı bir. Sonra devam edeceğiz. Bakın son terimi yazalım. bir bölü iki üzeri yani iki bin bir yazalım. iki bin bir çıkarırsak eksi bin artı bir. Bundan bir önceki terimi de düşünelim. bir bölü iki üzeri eksi dokuz yüz doksan dokuz artı bir. Bir şey dikkatinizi çektim bilmiyorum ama bakın arkadaşlarım şu ikisinin toplamı bir yapar. Hemen ispat edelim. bir bölü bakın bin yerine a yazıyorum. iki üzeri a artı bir ile bir bölü bakın burası iki üzeri eksi bin yani bir bölü iki üzeri eksi a artı birin toplamının bir olduğunu aslında fonksiyonlar dersinde göstermiştim. Burada bir daha göstereyim. Bu bir bölü iki üzeri a artı bir artı bu bir bölü şu iki üzeri a artı biri şurada hemen yazayım isterseniz. Bakın tam şurada bir bölü iki üzeri a eksi a iki üzeri eksi a ifadesi bir bölü iki üzeri a'dır. Bunu bir ile toplarsak iki üzeri a artı bir bölü iki üzeri a olur. E, biri de bu sayıya bölersem hatta ters çevireyim ne olur? Bunu ters çevireceğim. iki üzeri a artı bir bölü iki üzeri a olur. Değil mi? Pardon, ters çevirmedim ki. Ters çevirelim. iki üzeri a bölü iki üzeri a artı bir. Tabanlar aynı. Üstleri payları toplayalım. iki üzeri a artı bir bölü iki üzeri a artı bir. Sonuç kaç? bir. Şimdi baştaki ile sondakinin toplamı bir. Baştan ikincisi ile sondan birinci, ikincisinin toplamı yine bir. Burada kaç tane bir var? Bakın e, burada ne kadar vardı? bin tane, değil mi? Toplam bin birinci sayı var. Toplam iki bin bin tane değil mi arkadaşlarım? iki bin tane ya. iki bin bir tane. Bir tane tam ortada var. bin tane burada, bin tane burada. Yani toplam bin tane grup var arkadaşlar. Öyle ikişerli. Bunların toplamı da bir. Dolayısıyla bin oradan geliyor. bin çarpı birden. Bir de ortada bin bir var ki bakın bin bir ifadesi bir bölü iki yani sıfır nokta beş olarak bulunuyor. Toplarsak bin nokta beş olacak. Evet arkadaşlar, altıncı sorudayız. üçüncü dereceden baş katsayısı eksi bir olan Px polinomu için P eksi iki, P eksi üç, P üç de ikiye eşitmiş. Buna göre genel terimi Pn bölü n artı bir olan bir A N dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Şimdi öncelikle biz Pn polinomunu şöyle bir yazalım arkadaşlarım. Eksi iki, eksi üç ve üç verdiğimizde iki olsun istiyorsak ve baş katsayısı da eksi bir ise eksi bir çarpı N artı iki çarpı n artı üç çarpı n eksi üç şeklinde yazılır. Ve buna da bir de iki eklersek, bakın arkadaşlarım eksi iki verdiğimizde şurası komple sıfır olacağı için ikiye, eksi üç verdiğimizde de bunun sıfır olması sebebiyle tamamı sıfır olacağı için iki, artı üç verdiğimizde de yine burası sıfır olacak ve ikiye hepsi ikiye eşit olacak. Bu sebeple Pn polinomunu bu şekilde yazabilirim arkadaşlarım. Hepsinde sonucu kaç olur? iki olur. Şimdi ben Pn polinomunu n artı bire tam bölmem gerekecek. Dolayısıyla Pn artı, bakın isterseniz bunu açabilirsiniz ama biz n artı bir ile bölümünden kalanı bulalım Pn'i. Hani tam bölünüp bölünmediğini bilmiyoruz. Şimdi n yerine eksi bir yazarsak p eksi biri bulmuş oluruz. Yani kalan polinomunu, öyle değil mi arkadaşlarım? Kalan. Kalan nedir? P eksi birdir n artı bire bölersek. N yerine eksi bir yazarsanız arkadaşlarım kaç sonucunu bulacaksınız? on. Bu şu anlama gelir. Pn polinomunu n artı bire böldük. Şurada bir tane Qn polinomu var ve kalan kaç? on. Yalnız biz tam çıksın istiyoruz. Yani Pn polinomu şöyle olmasın. Bir kere Qn artı on bölü n artı bir şeklinde tam sayılı kesre ayrılabilir o zaman. Ee, biz tam olsun istiyoruz. Dolayısıyla n artı bir sayısı onun bölenlerinden olmalı. Dolayısıyla n yerine kaç yazabiliriz arkadaşlar? N yerine dokuz yazarsak olur. on bölü on. N yerine dört yazarsak olur. Ve n yerine bir yazarsak bu arkadaşımız tam bölünür. Toplam üç terimi tam sayı olur. Evet, yedinci sorudayız arkadaşlarım. Şimdi ne diyor? E, rakım bir kara parçasının en yüksek yerinin deniz seviyesinden yüksekliğini, deniz seviyesinden olan yüksekliğini belli ediyormuş, ifade ediyormuş. Şekilde rakımı iki yüz elli iki metre olan acil kara parçası ile rakımı yedi yüz elli metre olan matematik kara parçası arasında yapılması planlanan teleferik gösterilmiştir. Acil kara parçasındaki teleferin kulesi dört metre, matematiğin teleferik kulesi de altı metreymiş. O zaman şurası toplamda ne kadar? iki yüz elli altı metre. Şurası da toplamda yedi yüz elli altı metre olarak bulunur. Şimdi ne diyor? İki kara parçası arasına eşit aralıklarla dokuz adet dikilecektir. İki kara parçası arasındaki teleferik hattını doğrusu olmak üzere dikilen dördüncü direğin uzunluğu kaç metredir? Bir kere eşit aralıklarla bir şey yapıyorsam bu nedir? Aritmetik dizidir. Aradaki mesafeler eşit olarak artacak arkadaşlarım. O zaman şu arkadaşı A bir diyelim. Araya dokuz tane terim yerleştiriyorum. on, o zaman bu arkadaşımız on birinci terim olacaktır. A on bir eşittir A bir artı on R'dir. Çünkü aritmetik dizi. yedi yüz elli altı eşittir iki yüz elli altı artı on R. beş yüz eşittir on R.
Buradan R sayısı kaç çıkar arkadaşlarım? elli. Yani elli metre arttırarak gitmeliyiz. Benden de dördüncü kuleyi istiyor. Dördüncü kule birinci kuleye e, toplam üç tane R ekleyeceğiz. Yani iki yüz elli altıya yüz elli ekleyeceğiz değil mi? Toplam üç tane R ekleyeceğiz. Bir dakika, bir daha düşünelim. Dör, dikilen dördüncü direğin uzunluğu soruluyor arkadaşlar. Bakın dikilen direk. He, A dört değil. A beş soruluyor. Düzeltelim arkadaşlarım. Çünkü bir, iki, üç dikilen dördüncü direk A beştir arkadaşlarım. Doğal olarak A beş ifadesi de A bir artı dört R, yani iki yüz elli altı artı iki yüz. Doğru cevabımız dört yüz elli altı ne olacak? Bakalım neresi? Edirne doğru cevap oluyor. Evet arkadaşlar, sekizinci sorudayız. A N sonu dizi N ve K sayma sayısı olmak üzere tüm terimlerin toplamı yüz otuz yedidir. A N artı K eşittir A N artı K şeklindeymiş ve dizide doksan sekiz terimliymiş. Bir kere arkadaşlarım şurayı gördüğünüz anda bakın. N yerine bir yazın. K yerine de bir yazın. Ne olur? A bir artı bir eşittir A bir artı bir. Şimdi A iki eşittir o zaman A bir artı bir. Buradan A iki eksi A bir bir çıkar. A iki eksi A bir bir çıkar. Şimdi N yerine iki, K yerine bir yazalım. Ne olur? A iki artı bir eşittir A iki artı bir. Bakın A üç eşittir A iki artı birden A üç eksi A iki yine bir çıktı. Yani bizim aslında dizimiz arkadaşlar ortak farkı bir olan bir aritmetik dizidir. Şimdi o zaman benim ilk terimime x desem, ikinci terimim ne olacaktır? X artı bir. Üçüncü terim x artı iki. Bu dizi kaç terimli arkadaşlar? doksan sekiz. O zaman x artı doksan yedi olacak değil mi? Toplam doksan sekiz tane terim var ve bunların toplamı yüz otuz yedi olarak verilmiş. Şimdi ne diyor? A N dizisinin çift indisli terimlerin toplamı, yani A iki, A dört, A altı ve A doksan sekiz toplamı isteniyor. Şimdi benim dikkat ederseniz arkadaşlarım doksan sekiz tane terimim var. Bunun kırk dokuz tanesi nedir? Tek indislidir. Öyle değil mi? A bir, A üç, en son nereye kadar? A doksan yediye kadar. Toplam kırk dokuz tane tek indisli, kırk dokuz tane de çift indisli terimler vardır. Şimdi ben bu kırk dokuz tane tek indislilerin terimlerin toplamını A diyeyim.
Bu arkadaş bundan kaç fazladır arkadaşlar? Bir kere her terim bir öncekinden bir fazla değil mi? Çift, daha doğrusu şöyle diyelim. Çift indisli terimler tek indisli terimlerden bir fazla. Doğal olarak bu arkadaşta kesin A var. Bir de toplam her bir terim kadar bir sayısı kadar daha fazla var. Yani A artı kırk dokuz yazabilirim bunu. Yani şöyle düşünün. A iki zaten A birden bir fazla. A dört A üçten bir fazla. A altı işte A beşten bir fazla. Her biri diğerinden bir fazla. O zaman bu arkadaş bundan kırk dokuz fazladır. Şimdi bu ikisini toplarsak iki artı kırk dokuz tüm terimlerin toplamı yapacaktır. Yani yüz otuz yedi. iki A eşittir. Kaç yapar arkadaşlarım? yüz otuz yediden seksen sekiz yapar. A sayısı kırk dört bulunur. Yalnız benden istediği tekler değil, çift indisler kırk dokuz ekleyelim. Bu arkadaşımıza doğru cevabımız doksan üç olacaktır. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorudayız. A N aritmetik dizi ve R aritmetik dizinin ortak farkıdır. A N log üç, A B C log kırk sekiz olarak devam ediyor. Hemen yapalım. Şurası birinci terim, burası da beşinci terim değil mi? Arada üç tane var. Beşinci terim yani logaritma kırk sekiz eşittir birinci terime, yani logaritma üçe ne yapacağız arkadaşlarım? Toplam dört tane R ekleyeceğiz. Bunu çıkarma olarak atarsam logaritma kırk sekizden üçü çıkaralım ki logaritmada çıkarma bölme demek. Bu da kırk sekiz bölü üç, on altı eşittir dört R. on altı ikinin dördüncü kuvveti, yani bunu dört log iki şeklinde yazarım. Buradan da R sayısını dörde bölersem logaritma iki olarak bulurum. Demek ki hep logaritma iki olarak arttıracağım. Ama şimdi toplama işlemi, yani A'yı bulmak istiyorsam logaritma üçe logaritma iki ekleyeceğim. Logaritma üç artı logaritma iki. B'yi bulmak istiyorsam bunlara bir daha logaritma iki ekleyeceğim. Yani logaritma üç artı iki logaritma iki olacak. C'yi bulmak istiyorsam buna bir daha ekleyeceğim. Logaritma üç artı üç logaritma iki olacak. Şimdi A ile C'yi bir çarpalım arkadaşlarım. Ee, ben logaritma üçe x, logaritma ikiye y demek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi A sayısı o zaman x artı y, B, C sayısı da ne olacaktır? C sayısı da x artı üç y. Çarpalım bakalım. X kare artı üç x y dört x y artı üç y kare. Bir de buna ne diyor? R'nin karesini ekle. Yani logaritma ikinin karesi, yani y'nin karesi eklersek burası ne olacaktır o zaman? dört y kare olacaktır. Bunu Evet, bu arkadaşlar x artı iki y'nin karesi. Öyle değil mi? Şimdi x artı iki y'nin karesi. Bununla bunun, bunun iki katı. O zaman logaritma üç artı iki log iki. Bu da nedir? Log dörttür. Bu da log on iki yapar. Yani logaritma on ikinin karesi çıktı. Pay. Payda da log b. O da bakalım b'ye. Paydası b. iki üzeri iki. üç. B de log on ikiymiş arkadaşlarım. Çünkü üç artı log dört çarparsak, oranlarsak log on iki doğru cevap. Evet arkadaşlar, onuncu sorudayız. bir, bir, iki, üç, beş, sekiz U N Fibonacci dizisi olup e, az çok biliyoruz arkadaşlar. Fibonacci dizisinde e, bir sonraki terim bir önceki iki terimin toplamı kadardır. Burada o bahsedilmiş. Şimdi burada da bir bilgi verilmiş arkadaşlar. Demiş ki bir tane Fibonacci dizisinin bir terimini al. Bunun karesini yazmak istiyorsan atıyorum U birin karesi U bir çarpı U iki'dir. U ikinin karesi de U iki çarpı U üç eksi U bir'dir. Neye göre bunu yazıyor? Hemen göstereyim arkadaşlar. Mesela bakın üç U dörttür. Değil mi? U dördün karesi buna göre bakın arkadaşlar U dört çarpı U dörttür. Öyle değil mi? Şimdi birinci U dört aynen kalmış. Bakın dikkat edin. İkinci U dört yerine U beş eksi U üç yazılmış. Neden? Hemen bakalım arkadaşlarım. Bu da nedir? U dördün karesi. Bir kere U dört bakın burada üçtür. Ve üçün karesi nedir? dokuzdur. U dört ifadesi yani üç çarpı U beş eksi, bir kere arkadaşlar Fibonacci'de bakın şundan şunu çıkarın, ortadakini verir. E çünkü bu ikisinin toplamı beş. Bu sebeple U beş eksi U üç yazmışlar. Yani dördüncü terim beşinci terim ile üçüncü terimin farkı kadardır. Ve bunu her Fibonacci terimi için yazabilirsiniz. Burada yapılan bu arkadaşlar. Yani ne yapılmış? Bakın. U ikinin karesi U iki çarpı U iki'dir. Yalnız bu U iki yerine U üç eksi U bir yazabilirsiniz. U üçün karesi U üç çarpı U üçtür. U üç yerine U dört eksi U iki yazabilirsiniz. Dağıtırsanız U üç eksi U dört eksi U üç eksi U iki şeklinde yazılabilir. Burada bir bilgi verilmiş. Biz de bu bilgiyi burada ispat etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Her bir kenar uzunluğu içerisinde verilen karelerden oluşan şekil. Yandaki gibi devam ettirildiğinde görülen en büyük karenin uzunluğu elli beş birimdir. Buna göre şeklin toplam oranı kaç birim kare olur? Hadi bakalım hemen yapalım.
Şimdi öncelikle toplayacağız bu alanları. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlarım? Bir kere birin karesi, birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, beşin karesi bu şekilde. Ee, bunlar Fibonacci dizisinin terimleri. Dikkat ederseniz ve bunların toplamı isteniyor. Öyle değil mi? Bir kere bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş. Kaç tane arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam on tane terim var. Öyle değil mi? En büyük karenin kenar uzunluğu elli beş arkadaşlar. Bir kere o zaman şu arkadaşımız nedir? U on'dur. Bu arkadaşımız da U bir. Bunların kareleri toplamını hesaplayacağız. Toplam alan. Hadi bakalım. Yani U birin karesini, ki bu nedir? U bir çarpı U bir. Öyle değil mi arkadaşlarım? Hatta U birin karesini yukarıda yazmıştık. U bir çarpı U iki şeklinde yazabiliriz. bir çarpı bir. U ikinin karesi nedir? U iki çarpı U iki. Diğer U iki yerine U üç eksi U bir yazacağım. Yani U iki çarpı U üç eksi U iki çarpı U bir. U üçün karesi yerine ne yazacağım? U üç çarpı U üç ama U üç yerine U dört eksi U iki yazıyorum. Böylece U üç çarpı U dört eksi U üç çarpı U iki şeklinde yazabiliyorum. Az çok anladınız arkadaşlar ne olduğunu. O zaman U onun karesini bulmak istiyorsam bakın bu indis aynı. Şura üç, dört, üç, iki. üç ile başlıyor. üç, dört, üç, iki. iki ile başlıyor. iki, üç, iki, bir. O zaman burası U on çarpı U on bir. Öyle değil mi? Eksi, bakın bir fazlası U on çarpı U dokuz. bir eksi şeklinde yazılabilir. Bakın toplayın taraf tarafa. Ne oluyor? Bunlar gidiyor bakın. Şunlar gidecek. Değil mi? Bu şekilde gidiyor. En son sondaki kim kalacak? U on çarpı U on bir eksi U iki çarpı U bir ki bu arkadaş birdir. Öyle değil mi arkadaşlarım? Bakayım. Aa, bununla da bu gidiyor. Doğru. En baştaki gidiyor. Bir tek U on çarpı U on bir. E, U on ne? elli beş. U on birde şu ikisinin toplamı seksen dokuz. elli beş çarpı seksen dokuz tüm karenin alanı olacaktır.